Evrim teorisi dünya tarihinden bu yana insanlığa yapılmış en büyük oyun ve aldatmacadır. Yani böyle bir sahtelik, böyle bir oyun dünya tarihinde görülmemiştir. Ve bu kadar boş bir zemine oturtularak profesörleri, doçentleri dahi kandıracak bir güce erişmiş olması mucizedir. Yani çok büyük bir mucizedir. Bütün canlılığın, insanların, hayvanların, bitkilerin tamamen tesadüfler sonucu oluştuğunu iddia eden bir sistem. Bakın dikkat edin. Sadece tesadüf. Her şey tesadüf diyor. Yani evet.
Kanıtsız bir şey yani. Şu andaki yapılan açıklamalar öyle. Kanıt olmayan.
Ama bütün dünyayı da esir almış. Yani %95'ini dünyanın esir almış durumda. Resmi ideoloji olarak devletlerin resmi ideolojisidir. Resmi zeminde mecburi eğitimle okutulur ve bir dayatmayla öğretilir. Aksini savunan bir tane öğretim üyesi göremezsiniz. Yani okullarda barındırmazlar.
Evet.
Yani profesör, doçent olarak ben yaratılışı savunuyorum diyen bir kişiyi bulamazsınız. Halbuki özgür olması lazım. Açık açık bunu insanların ifade edebilmesi lazım. Biz başından beri diyoruz ki bakın 100 milyon adet ve üzerinde yaratılışı ispat eden şimdiki canlıların aynısı olan fosiller var. Mesela burada gördüğümüz gibi evet.
Evet hocam, orada bir değinelim.
Mesela şu tarz. Mesela bu yılan balığı ve karides. İkisi aynı yerde oluşmuşlar. 95 milyon yıllık yılan balığı. Burada da bu şekilde de görebilirsiniz. Bakın kılçık yapılarındaki en ince detaya kadar, kuyruğundaki en ince detaya kadar yakından belki oradan görünmüyor ve karides de yani bütün detaylarıyla tıpı tıpına aynıdır. 95 milyon yıldan beri hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Yani onların iddiasına göre şu an biz karideslerle karşılıklı çay içiyor olmamız gerekiyordu. Yılan balığının da bir doçent veya profesör olup üniversitede ders veriyor olması gerekiyordu şu ana kadar. Hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Mesela evet 30 milyon, evet 300 milyon yıllık deniz lalesi fosili.
Daha farklı fosiller de var. Evet.
En ince detayına kadar aynıdır. Hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Bakın 300 milyon yıl bu. Yani 300 sene değil, 300 hafta değil, 300 milyon yıl.
Milyon yıl.
Hiçbir değişikliğe uğramamış. Kim bilir onların dediğine göre bu deniz lalesi şimdiye ne fili geçip başka bir şey olup ayrıca üniversitede gidip ona hoca olması gerekiyordu herhalde.
Evet hocam, bir de sizin sonuçta fosillere dayanarak insanları bilgilendirme şansınız da var ve bazı açıklamalar yapanların ellerinde böyle bir şey de yok yani.
Evet. Evet.
Herhangi bir somut bir şey de yok ama bu şekilde bazı durumlar var.
Ha mesela geçenlerde Celal Hoca esip savuruyordu böyle. Anlatıyor.
Zibil gibi diyor ara fosil var diyor. Behi mübarek adamcağız. Madem öyle bir şey var, al bir tanesini getir masanın üstüne koy. Çoluk çocuğa da göster, millete göster. Biz de oraya jet gibi hemen arabayla yetişip 10 trilyonu getirip verelim. Ben dedim ki bak bir ara fosil getirene Darwin dedi 10 trilyon vereceğim dedim.
Evet, öyle bir iddianız da var.
Yok mu ihtiyacı bu adam fakirlere dağıtsın, insanlara dağıtsın.
Evet.
Yani bir şey, yani üniversiteye bağışlar bir şey yapar. Yani ihtiyacı da var zannediyorum. Böyle bir şey olsa alır getirir.
Evet.
Ödünç alıp getirsin yarım saatliğine. Masanın üstüne koysun bir görelim. Tek bir tane ara fosil yok. Adı gibi biliyor. Oturmuş dinozorlardan bahsediyor. Tabii ki onlar çok mükemmel, normal canlılar. O zaman fil de ara fosil olmuş olur. Efendim su aygırı da ara fosil olmuş olur. Biz mükemmel canlıları demiyoruz. Ara fosil. Ara fosilin daha ne olduğunu bilmiyor Celal Hoca.
Evet.
Ara fosil böyle yani bir canlı, mesela farz edelim insan eli. Beş parmak değil mi? Mesela parmaklar birbirine karışmıştır. Bir tanesinde bir parmak upuzundur. Ağaç dalı gibi bir yanlara çıkmıştır. İkinci parmak inceciktir. Bir içeri katlanmıştır. Bunlar ara fosil denir. Yani tam gelişmiş bir yapıya, mükemmel bir yapıya ara fosil denmez.
Evet.
Bu yaratılışa delil olur. Bunu da pek oradaki kardeşlerimiz de belki bilgisizliklerinden anlamadıkları için olay yarım kaldı orada. Şimdi ben de o çok gençleri çağırdım. Şimdi o hepsini anlatacağım. Bağlantıda kurdum.
Evet.
Hepsini anlatacağız konunun doğrusunu. Biz olduğumuz müddetçe Türkiye'de ve dünyada, arkadaşlarım olduğu müddetçe ve benim bu yiğit milletim olduğu müddetçe evelallah, evelallah bu konu bitti.
Evet.
Yani Darwin tam adamına çattı. Yani tam adamın eline düştü.
Evet.
Yani Allah'ın izniyle yerle bir ettik. Böyle tozunu, dumanını denize savuracağız inşallah. Çoluk çocuğu toplayıp orada bir şeyler anlatmış olmak, yani hoplayıp sıçramak, böyle animasyonlar, böyle şov tarzı hareketler, bunlar boş işler.
Evet. Evet.
Yani ben getiririm gözünün önüne fosilleri dayarım ve adama da derim ben, bana bir tane fosil getireceksin. Getiremiyorsa doğru değildir, bu kadar. Yani bunu uzatmaya gerek yok yani.
Evet. Siz burada gösterdiniz zaten fosili.
Tabii.
Programın ikinci yarısında da diğer fosillerden de biraz bahsederiz.
Zibil gibi göstertirim. Ben bak getirdim, göstertiyorum, söylüyorum.
Evet. Evet.
Eğer doğru söylüyorsa bir tane fosil getirir. Ama değilse yalan söylüyordur. Hiç dinlememize gerek yok.
Evet.
Yani bana bir fosil getirmedikten sonra hiç karşıma çıkmasınlar.
Evet. Somut bir örnek.
Evet. Ya yarım saatliğine bir ödünç de mi alamıyor bir yerden?
Kanıt.
Ben masrafını vereceğim. Ne istiyorsa yapalım yani. Yarım saatte bir görelim. Bir tane, tek bir tane fosil istiyoruz.
Evet. Olmadı. Olduğu yere getirsin sizi de.
Ha, beraber gidelim.
<laughs> Olur.
Hep beraber gidelim.
Evet. Öyle bir durumda söz konusu olabilir.
<laughs> Evet.